Süleyman Çelebi mevlid yazarlarından ve onun mevlidi günümüzde büyük bir beğeniyle yine okunmaya devam etmekte. Kendisi Bursa Ulu Cami'de bir gün bir vaizi dinlerken onun şu ayeti okuduğunu ve mana verdiğini görüyor. La nuferrigu beyne ahadin min rusuli. Yani Allah'ın peygamberler arasında biz bir ayrım yapmayız. Anlatan vaiz bunu şöyle anlatıyor. Bütün peygamberler aynı derecededir. Bunlar arasında ayrım yapmak uygun değildir. Süleyman Çelebi bundan rahatsızlık duyuyor. Çünkü ayetin manası o değil. Risalet noktasında ayrım yapmayız. Yani Hazreti Muhammed'e inanıp da Hazreti İsa veya Hazreti Musa'ya inanmamak, böyle bir şey yapmayız. Hepsi Allah'ın elçileridir. Toptan hepsine iman ederiz. Ayetin anlattığı bu. Ve oradan bir heyecana geliyor Süleyman Çelebi. Peygamber Efendimizle alakalı onun mevlidini, onun miracını, onun vasıflarını anlatan o mevlidini yazıyor. O günden bugüne de o mevlid beğeniyle okunuluyor. İşte Kur'an-ı Kerim'de bir bütün olarak baktığımızda aslında mesele çok net ifade edilmiş. Allah bir ayetinde şöyle bildiriyor. Tilke rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. İşte bu peygamberler, onların bir kısmını bir kısmına üstün kıldık. Minhum men kellemallah. Allah bir kısmıyla konuştu. Hz. Musa örneğinde olduğu gibi. Ve rafa ba'dahum derecat. Ve Allah bazılarının da derecelerini yüksek kıldı. Ve ateyna İsa ibne Meryemel beyinat. Meryem oğlu İsa'ya apaçık mucizeleri verdik. Burada önce Hazreti Musa, arada isim vermeden peygamberimiz, üçüncü olarak da Hazreti İsa örnek verildi. Elbette bu peygamberler diğer peygamberlerden daha üstün. Kur'an-ı Kerim böyle söylerken işte biz peygamberler arasında ayrım yapmayız mealindeki ayeti hepsi aynı derecededir şeklinde görmek Kur'an'ı iyi bir şekilde anlamamak manasına gelir. Bize düşen ayetleri, hadisleri dengeli bir şekilde değerlendirebilmek, ifrat tefrit görüşlerden uzak kalabilmek. Herhangi iki insan bile aynı derecede olmazken e, peygamberlerin hepsini aynı derecede görmek e, realiteye de aykırı olan bir durumdur.